İçerik üretmeye başlayacaksın ama bil bakalım ne eksik. Ya da içerik üretmeye başladın ama fikir bulma konusuna geldiğinde acayip zorlanıyorsun. Bu birçok içerik üreticisinin yaşadığı bir problem. Yani uzun yıllardır içerik üreten insanlar bile bu problemi yaşıyor. Ama neyse ki bu problem çözümsüz değil. Bu videoda sana yapay zekayı kullanarak dakikalar içinde 100 video fikrini bulup bunların içlerinden seçtiklerimle nasıl bir aylık içeriğimi hazırladığımı tüm detaylarıyla anlatacağım. Kurduğum bu sistemin son bir yıl içerisinde işlerimi ne kadar kolaylaştırdığını göstereceğim. Gelin başlayalım. Evet, üretimhanemizin başına geçtik ve size birebir uygulamalı bir şekilde tüm adımları anlatacağım. İçerik üretimine başlamadan önce bana kalırsa en önemli şeylerden bir tanesi bu içeriklerin hedef kitlesinin kim olduğunu anlamak, çözmek. O yüzden de bunun için minik bir şablon hazırladım. O şablonu ChatGPT'ye yazarak bu hedef kitleye göre bir içerik istediğimi önceden belirtmem lazım. Çünkü biz kime sesleniyoruz? Kim bizi dinlediğinde, izlediğinde bizimle bir bağ kuracak? Bunu bilmek çok önemli. Bu hedef kitle şablonunu, burada belirttiğim tüm promptları hepsini sizin için hazırladım. Açıklama kısmındaki formu doldurursanız eğer mailinize otomatik olarak düşecektir. Burada 5 tane konu var aslında. 5 tane ana konu var. Demografi, ilgi alanları, sorunlar, hedefler ve tüketim alışkanlığı. Demografide ben 20-35 yaş arasını seçiyorum ve yeni içerik üreticileri ya da içerik üreten kişiler olarak belirliyorum. İlgi alanlarında sosyal medya ve içerik üretimi olan insanları hedeflemek istiyorum. Sorunlarda fikir bulamamak, düzenli içerik üretememek, algoritmada görünür olamamak gibi sorunlar belirledim. Siz bunu kendi hedef kitlenize göre çok daha başkalaştırabilirsiniz tabii ki. Hedefler daha çok izlenme ve etkileşim. Benim hedef kitlemin hedeflerinden birkaçı bunlar çünkü. Düzenli paylaşım alışkanlığı edinebilmek. Profilleri üzerinden markalarla işbirliği yaparak para kazanmak istemek. Bu tarz hedefleri olan insanlar genellikle videolarımı izliyor ya da benden danışmanlık alıyor. Beşinci kısımda ise tüketim alışkanlığında kısa içerik tüketen ya da YouTube'da öğretici ve eğlenceli uzun format içerikleri tüketen insanları hedefliyorum. Önce bu hedef kitleyi yazdım. Bu hedef kitle şablonunun üzerine geliyorum ve şu promptumu yapıştırıyorum. Şimdi diyorum ki ben aşağıda detaylandırdığım hedef kitle için YouTube içerikleri üretiyorum. Nişlerim içerik üretimi ve sosyal medya. Fikirler net, tek cümlelik, uygulanabilir olsun. Fikirlerin tonu şu açılardan olsun. Eğitici ve eğlenceli. Benim için önemli olan şey insanlar hem eğlensin hem öğrensin çünkü. Fikirleri numaralandırılmış bir listede ver. Gereksiz açıklama ekleme. Sadece fikir yaz. Ve aşağıda da bu zaten daha önce hazırladığım şablonu yolluyorum. Evet, gördüğünüz gibi ChatGPT bize 100 tane fikir hazırladı. Tabii ki bu 100 fikri direkt alıp çekmeyeceğiz. Biraz elememiz lazım, düzenleme yapmamız lazım. Bize belki kolay gelecek olanlar var, çekmek istemeyeceklerimiz var. Daha önce çektiklerimiz de olabilir. O yüzden yapay zekayı her zamanki gibi araç olarak kullanacağız. Fikirleri alacağız ama finalize etme kısmını tabii ki biz yapacağız. Elerken Ne şekilde eleyeceğiz? Ondan birazcık bahsedelim. Elemeyi yaparken 4 tane ana başlık düşünüyorum ben. Hedef kitle ilgisi, kolay üretilebilirlik, zamanlama ya da trend uyumu ve uzun vadeli bağ kurma potansiyeli. Şimdi ben bunlara bakarak bu içerikleri önce kendim eleyeceğim. Daha sonra da yapay zekaya elettireceğim. Şimdi ben şöyle gözümle tarayarak bu 4 tane etken maddeyi de düşünerek ve aynı zamanda da kendi hedef kitlemi, daha önce yaptığım içerikleri, mevcut durumu, trendleri düşünerek bir eleme yapacağım. Sonra diyorum ki bu listedeki fikirlere hedef kitlemin ilgisi, kolay üretilebilirlik kriterlerine göre değerlendir ve bana en güçlü 20 tanesini çıkar. Burada diğer saydığım 4 kriteri de önceliklendirebilirsiniz. Belki sadece kolay üretilebilirlik diyebilirsiniz. Ne bileyim, bu ay daha az zamanınız vardır içerik üretmeye ve daha kolay içerikleri önceliklendirmek istersiniz. Ben burada 2 tane seçtim. Hedef kitlemin ilgisini önceliklendirdim ve kolay üretilebilirlik kriterlerini önceliklendirdim. Bu aşamada buradan artık içerik seçerek bu içeriklerin skriptini hazırlama aşamasına geçiyoruz. Ben bu 20 tane video fikri arasından bu ay üretmek istediğim, bana en yakın gelen, belki stratejime en yakın gelen içerikleri seçeceğim. Mesela story izlenmeleri neden düşer ve nasıl toparlanır? Bence bu güzel bir konu. YouTube başlıkları nasıl daha çekici olur? Bence yine güzel bir konu. Bunu da ekliyorum. Kendi içerik takvimini nasıl oluşturursun içeriğini de buraya ekliyorum. Haftalık içerik üretim planı mesela. Bu ay çekeceğim içeriklerimi şu an belirlemiş oldum. Bunlardan story izlenmeleri neden düşer ve nasıl toparlanırla başlıyorum. Çünkü artık genelden özele doğru gidiyoruz ve tek bir videonun skriptini yazma aşamasına geçiyoruz. Bunu buraya bir yapıştırdım. Şimdi promptumu yazmaya başlıyorum. Elimde şu video fikri var. Story izlenmeleri neden düşer ve nasıl toparlanır? Fikir için bir video akışı çıkar. Her akışta şu detaylar olsun diyorum ve mecrasını, önerilen süresini, yapısını, görsel önerilerini, dilini detaylandırıyorum. Yapı yukarıdaki mecra neyse ve onun formatı neyse ona en uygun ve en güncel uygulanabilir yapısı olsun diyorum. Yani YouTube uzun formsa ChatGPT şunu algılayacak. Ben YouTube uzun format için 2025'te bu tarihte şu anda güncel olarak algoritmanın en seveceği, onun en hoşuna gideceği formatta bir yapı çıkartacağım diye düşünecek ve ona göre bir cevap verecek bize. Görsel önerilerde bulun diyorum. Ne demek bu? Yani B-roll mu olsun, A-roll mu olsun, ekran kaydı mı koyalım, ikonlarla bir görselleştirme mi yapalım? Bize bu tarz önerilerde bulunacak. Dilimiz sohbet eder gibi enerjik, öğretici ve eğlenceli. Ve son olarak da diyorum ki çıktığı madde madde ver, gereksiz açıklama ekleme. Şurada her akışta yazıyor. Şunu akışta olarak düzenliyorum. Ben normalde 4 tane akışı alt alta yapacaktım ama şu an tek bir videodan gidersek bence daha az kafa karıştırıcı olacak. O yüzden şöyle düzenliyorum. Buyurun, video akışı geldi. Şimdi başta seyirciyi tutacak bir hook lazım tabii ki her video formatında olan içerikte olduğu gibi. Girişin videonun amacı, bölümler, bölüm 1, 2, Ve sonra kapanış ve call to action şeklinde bize bir akış çıkarttı şu an. Şimdi bir başka promptumuz var. Burada diyorum ki bu video için bana 8 dakikalık bir içerik metni yaz. Detay ve gereksiz bilgi verme, sadece içerik metnini yaz. Dakikayı vermek önemli çünkü öbür türlü çok kısa bir metin alabiliyoruz. Şimdi videomuzun metnini bizim için yazdı. Ya bu tabii ki çok ham bir metin. Yani burada bizim adımıza konuştuğu yerler var, bizim katılmayacağımız şeyler olabilir, bilgi anlamında yanlış ve eksik şeyler olabilir. Bunu mutlaka okuyacağız. Eklemeler, çıkarmalar yapacağız. Yazdığı metne bir bakıyorum. Story izlenmeleriniz bir anda düştü mü? Eskiden 500 kişi, şimdi 120 soru işareti. Mesela biraz garip bu. Mesela burada sizin de story izlenmeleriniz bir anda düştü mü yazıyorum. Eskiden 500 kişi izliyordu. Şimdi 150'yi görsek iyidir mi? Burada biraz daha kendi günlük dilimde yazmaya çalışıyorum. Buraya eklemeleriniz, çıkarmalarınız tabii ki sıfırdan bir okuyun edin. Daha sonra bu metni kopyalayacağız son hale geldiği haliyle ve son promptumuzu yazacağız. Bu video metni için görselleştirme önerilerini videonun cümlelerinin yanına parantez içinde yaz. Görselleştirme inanılmaz önemli. Yani sizin bir şey anlatırken insanların birden fazla duyusuna hitap etmeniz çok önemli. İzlerken izlediğiniz şey sizi tutmazsa, dinlediğiniz şey sizi tutsa da artık bir süre sonra ilgimizi kaybediyoruz. Öyle bir dünyadayız artık çünkü binlerce, yüz binlerce içerik olduğu için. O yüzden de burada görselleştirme önerisi almak ve ona göre bir çekim planı oluşturmak ya da bir kurgu planı oluşturmak çok önemli. Şimdi burada böyle boldlu bir şekilde gördüğünüz gibi her cümlenin altına neredeyse bir şeylerden bahsetmiş. Yani burada benim tabii yine ekleme çıkarma yapacağım şeyler olacak ama en azından mesela sert geçişli bir zoom in efekti. Güzel fikir. Çünkü girişten sonra artık bölümlere geçiyorum ve burada bir geçiş efekti olması bence mantıklı. Mesela çok fazla story atmakta üst üste binen 30 story ekran animasyonu çok benlik bir edit. O yüzden hoşuma gitti. Gözümle eleyerek mesela bu çok saçma, ekran kapanış animasyonu see you in the next one. Yani ne alaka? Mesela bunu istemiyorum gibi gibi. Bunu da şöyle bir göz ucuyla gezdiriyoruz. Ben metni içimden sesli bir şekilde okuyup bir yandan da görselleştirmesini zihnimde canlandırıyorum. Ben kendi eklemelerimi yapıyorum. Burada artık finalize ediyorum ben içeriği. Aynı şekilde bu süreci diğer 3 videoya da uyguluyoruz ve bu 3 videoda bittiği zaman, yani ben YouTube için konuşuyorum tabii, belki siz 10 tane reel çekeceksiniz. Bir aylık reel içeriğinizi çıkartacaksınız bir günde. Bu mecraya ve içerik sıklığınıza, içerik paylaşım sıklığınıza göre değişecek bir şey. Ve artık sonrasında çekim aşamasına geçiyoruz. İki videoyu ayrı yerde, iki videoyu ayrı yerde çekecek şekilde planımı yapıyorum. İkisinde aynı kıyafeti, ikisinde farklı kıyafeti giymeye çalışıyorum. Birinde saçımı topluyorum, birinde makyajımı birazcık değiştiriyorum. Hani mümkün olduğunca aynı gün çekilmemiş gibi göstermeye çalışıyorum. Eğer bir seri yapmıyorsam ya da özellikle böyle bir amacım yoksa. Benim bir aylık içeriği bir gün içerisinde baştan sona, sıfırdan yüze getirme şeklim bu şekildeydi. Bir günün sonunda elimde YouTube için hem de uzun format bir aylık içeriği tamamlamış oluyorum bu şekilde. Bu yöntemi tabii ki daha önce de söylediğim gibi diğer mecralar için de kullanabilirsiniz.
Bu işin en meşakkatli hali diye düşünün. Çünkü YouTube uzun format üzerinden anlattım aslında size. Yani bunu bir reel olduğunu düşünürseniz çok daha kısa, metninin de kısa olduğu, akışın ve görselleştirmenin de çok kısa olduğu bir senaryodan bahsedebiliriz. İçeriğin fikir aşaması, üretim aşaması, editleme aşaması bazen başlamadan önce gözümüzde acayip büyüyebiliyor. Ama bunu böyle bir sistematik hale getirdiğiniz zaman biraz daha en azından neyle ne kadar uğraşacağınızı bildiğiniz için başlamak daha kolay olabiliyor. Ama tabii iş biliyorsunuz burada da bitmiyor. Çünkü mesele sadece içerik üretebilmek değil ya da üretmek değil, o içerikleri izletebilmek. İşte tam da bu noktada kendimizi güncellememiz ve sosyal medya algoritmalarını bilmemiz devreye giriyor. Ama merak etmeyin, tabii ki onu da anlattığım bir videom var. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Umuyorum o videoda sizin için faydalı olur ve aynı zamanda tabii ki bu videoda sizin için faydalı olmuştur. Dediğim gibi bütün promptlara ve şablona ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki açıklama linkindeki formu doldurmayı unutmayın. Umuyorum bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.